Dur dökülsün.
Ana düzgün ucunu düzgün bağla Emine. Önünü kapat. Ha. Ha.
İnşallah Allah'ın izniyle bunlarları temizliyorlar. Kızlarım geldiler sağ olsunlar. Yarın da eşki yaparız inşallah.
İşte anneme yardıma geldik kardeşlerimle. Ee, işte yardım ediyoruz. Annem de bize ekşi veriyor. Markettekiler işte güven olmuyor. Ne bileyim bu daha organik. Anneme yardım ediyoruz. Buradakiler işte daha güzel, gözümüz görüyor. Kendimiz kaynatıyoruz. El emeği bu. Ne?
İşte her yıl geliyoruz ablalarla, kardeşlerimle. Çırpıyoruz, böyle temizliyoruz. Nar ekşisi yapıyoruz. Çarşıdakilere güven olmuyor, almıyoruz onlardan. Organik annemin, hani kendimizin, annem bize de veriyor. Beraber ablalarla pişirip paylaşıyoruz. Neredesiniz?
Yağmur yağmur.
Ee, Şimdi dünden beri e, nar ekşisi yapımı, işte tanelerini ayıkladık. Ee, makinede çektik, suyunu süzdük, ateşe koyduk. Şimdi kaynatıyoruz. Bunun dört beş saat kaynayacak. Ee, Ondan sonra nar ekşimiz hazır olacak.